Değerli bağışçılarımız, iki bin yirmi dört Kurban Programı kapsamında Mısır'ın başkenti Kahire'deyiz. Burada üç bölgede kesim çalışmalarımızı tamamladık. Etlerimizin parçalama işlemleri bir taraftan devam ederken diğer taraftan da poşetlenerek şoklanması, aynı zamanda vakumlanması çalışması şu anda icra ediliyor. Bu süreçten sonra da kutulara dolumunu yaparak ondan sonra son noktası olan soğuk hava depolarına naklini sağlamış olacağız. Soğuk hava depolarına naklettiğimiz malzemelerimizi de inşallah en kısa sürede Gazze'ye ulaşımını sağlamış olacağız. Bu vesileyle aziz bağışçılarımıza, aziz milletimize ve siz değerli bağışçılarımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Allah kabul etsin.